on sekiz yaşındaki Dilan'ın yaşamına son verdiği öne sürülmüştü. Ölümü şüpheli bulununca özel ekip kuruldu ve korkunç gerçek ortaya çıktı. Dilan'ı sevgilisinin öldürdüğü, cinayeti de intihar gibi göstermeye çalıştığı belirlendi.
İntihar ettiği sanılan on sekiz yaşındaki Dilan'ın cinayete kurban gittiği ortaya çıktı. Katil sevgilinin oyununu bu görüntüler bozdu. Dilan Geyik on sekiz yaşındaydı. Ekipler ihbar üzerine Bornova'daki evine gittiğinde genç kızı demire asılı halde buldu. Yaşamına son verdiği iddia ediliyordu ama duruş pozisyonuyla bağlı olduğu demirin konumu şüpheliydi. Sevgilisi Mustafa Bingöl'ün ifadesinde ise çelişkiler vardı. Zanlı Bingöl ifadesinde eve bir kez girdiğini, o saatlerde işlettiği börekçisinde olduğunu öne sürmüştü ama kameralar tarandığında yalanı ortaya çıktı. Görüntülere göre zanlı binaya dört kez girip çıkmış, cinayet saatinde ise içeride bir saat kalmıştı. Korkunç planını kurulan özel ekip bozdu. Ekipler zanlının o gün pet şişeyle evin kapısını açtığını, sevgilisi Dilan'ı boğduktan sonra da düzenek kurup intihar mektubu yazdığını tespit etti. Tüm bunların ardından da teyzesini arayıp Dilan'a ulaşamadığını söylemiş, cansız bedeninin bulunmasını sağlamıştı. Gözaltına alınan Mustafa Bingöl sevk edildiği mahkemece tutuklandı. İki gün sonra da cezaevinde yaşamına son verdi.